Evet Çekirge abi. Bizim işte gündüz uyumak olmaz. Ne diyor bizim oğlan? Bozkurtlar Luna Park'ta oynamaz.
Bozkurtçular Luna Park'ta gezmez. Bozkurtlar Luna Park'ta olmaz.
Aynı zamanda tırcılar da bizim gibi açık dorseler gündüz uyumaz. Niye? Saat üçe on var. üçe dokuz kala telefona baktım, mesaj gelmiş Aziz abiden. Yük var, bas yazmış. Bas. Yüke baktım, tam iki saat ötede. beşte kapanıyor. beşe beş kala varıyoruz. Şu anda saat kaç? Bakıyorum. Saat kaç abi? Bakar mısın iltimas?
dört kırk bir.
dört kırk beş. Bak bir de ben hızlı geldim. Bir de hızlı geldim. Son dakikada aldık yükü yani. Bugün günlerden salı. Bugün yükü aldık aldık. Yoksa çıkamıyoruz. Hem yol vermedim bisikletli hem de korna çaldım. Ne kadar ayıp. Ama karşıdaki araba yüzünden veremedim. Bugün bunu alıyoruz ve yükün gittiği yerde, isterseniz Anıl Güler'den dinleyelim.
Biraz mo, ronç, biraz ronço kokomonko.
Bici bici suyu. Rancho Mokoko. Rancho Ocomongo.
Ronço kokomonko.
Arka
Şey,
Rancho Cocomonco.
Rancho Cucamonga.
Buraya girer Concho Rocomonco. Evet, Concho Rocomonco.
biraz ronço kokomonko.
Ben bu mekan hakkında çok heyecanlıyım. Geçtiğimiz haftalarda burayı çok övdü Anıl. Gittik, gördük. Daha doğrusu yanından geçtik. Sorduk. iki üç kişiye sorduk orada. Muhabbetini çok çevirdik Rancho Cocomonco'nun. İlk defa Rancho Cocomonco'ya yük götüreceğim. Ben de çok sevinçliyim. Sen de mutlu musun Rancho Cocomonco hakkında abi?
Çok mutluyum ustam.
İşte tek yüküm, tek yükle gideceğiz bu sefer. Yükümüz enteresan da bir yük. Bence çok da tehlikeli bir yük. Çünkü belly wrap demiş. Belly wrap. Böyle yani karnından sarıyorsun, öbür tarafa çektiriyorsun.
Dola dolayabildiğin kadar.
Ha, doluyorsun. Yani belly wrap, karın dolaması gibi.
Aynen.
Var ya, yemekten geliyor adı. Mumbar. Mumbar dolmasından geliyor.
Evet.
Belly wrap. Şimdi bakacağız yüke. Mekana da yavaştan giriyoruz.
Neydi ustam? Çonço mokomonço muydu? Neydi?
Biraz ronço kokomonko.
Aa, öyle yanlış söyleme.
Ben söyleyemiyorum.
Roncho Cocomonco.
Ronço kokomonço. Neyse ben daha, daha söyleyemediğimiz yere nasıl gideceğiz?
Bunu söyleyemediğin sürece mezun olamayacaksın. Bunu söylemediğin sürece mezun olamayacaksın.
Ha öyle mi? O, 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 o zaman ben çalışayım.
Bu, bugün Sevil abiyi de arayacağız. Bize et ısmarlasın.
Ee, Anıl Güler'le Oğuz Kutman çok methetti. İnşallah anlattıkları kadar vardır.
Rancho Cocomonco'ya bence, bence onlar da gitmedi. Belki onlarla orada buluşabiliriz. Rancho Cocomonco'da. Futbolcu adı gibi ya Rancho Cocomonco.
Ronça Koçakança.
Sanki böyle Afrika'nın bir bölgesine gidiyormuşuz gibi hissediyorum Kaliforniya'da. Rancho Cocomonco. Bence çok böyle işçi sınıfının kaldığı bir yer Rancho Cocomonco. Evet, haritamızdan bakalım.
Vay Sevil abi vay. Bugün dönüşü yakalayabilirsek Sevil abiyi bizi et restoranına götürsün abi. Steak restorantına.
Vallahi inşallah bugün çok çalıştık.
Onur abi, Onur abiye yedirdi.
Karnımız acıktı.
Başka adam geldi yedirdi. Sıra sende.
Bence de.
Ee, Sena abiye yedirdi. Herkese yedirdi.
Bir bana yediremedi.
Yok. Keyif eder. Öyle yok Sevil abi. <laughs> Sevil abimiz bugün o sözünün eridir. Az sonra yükten sonra arayacağız bakalım.
Hı.
Hiç gizli kamera yapalım. Bakalım gizli kameradan yani ne diyecek?
Aynen. Aynen.
İşte kardeşlerim canlı sağ olsun mu? Yoksa Can beni meşgul etme işte sonra mı konuşalım, darlama mı?
İnşallah başka bir şey yedirmez.
Yok ya.
Onur abiye ne yedirdi?
Onur abi de steak restorana götürdü. Et yedirdi böyle var ya yirmilik yirmi ikilik.
Allah Allah.
Hı hı.
Onur abinin yanakları ondan bu ara pembe pembe. Pembe.
He, Onur abiye kan geldi kan.
Aynen. Yüzüne gözüne kan gelmiş. Yanakları pes pembe olmuş.
Yüzüne kan geldi. Etle besliyoruz Onur abi.
Aynen. Bir de Peterbilt'i de çekti altına.
Aynen. Buradan da gelecek şoförlere duyurulur. Bizim trainingimizde yani bu eğitim sürecimizde ben seni kaç kere dışarı götürdüm abi?
Vallahi her akşam.
Her akşam böyle işte çaydır, kahvedir, kahvena, kahvehane tarzı yerlere götürdüm. Ondan sonra e, kaç kere seni et yemeye götürdüm abi. Ben et yemeye götürmedim de yani güzel yemekler yedirdim.
Aynen. Sayamadım ustam ben.
Çok güzel yerlere götürdüm ama. Bak bak no trucks diyor. Gene no trucks'a girdik.
Hı, gene başladık.
Adamlar bizi bekliyor. Adamlara demiş Aziz abi bekleyin iltimas. Adamlar da beklemiş. Şimdi yağmur yağacak. Bence bizi buraya bırakıp gidecekler abi. Müzik Bey. Nasıl çift döndüm gördün mü hareketimi?
Gördüm ustam.
Böyle yaptım. Kaydırdım.
Onur abiden mi öğrendin o hareketleri?
Onur abiden mi? Yok. Onur abi şöyle.
He, o, he, öyle diyor değil mi? Doğru.
Bak bak. O sarı kırmızı Galatasaray değil ha.
He.
Bu sarı kırmızı Galatasaray değil ha. Tamam mı? Bak bunlar fren.
Ne peki?
Fren bunlar.
Sen ne öğreneceksin abi?
Süre, sürekli eli orada. Bir şeylerle oynuyor orada.
Gözlük bir tane.
Yanakları pembe olmuş.
He, yanakları pembe.
Peterbilt'i aldı ya.
Peterbilt'i aldı, bizi unuttu.
Aynen. Biz hala Freightliner'da devam.
Aynen. Acaba nereye gireceğiz? Bence bura. Değilse geri dönerim. İnşallah buradır var ya. Ya bunun neyine belly wrap yapıyorsun ki? Belly wrap'ti zaten bu. Yaparım ben buna, sıkıntı yok.
Çok ağır ama.
Bu mu? Hmm. Gülle gibi gülle. Evet. ÇEKIRGE abi, yağmur, çamur, kar dinlemek yok. Dayıya yardımcı oluş gerek. This side dayı, this side. Baksana daha bunun gibi bir üç set daha gelecek. Tam denk gelecek var ya, canavar gibi olacağız. Maşallah. İçi boş ha. Sesi duyan mı? Hadi atalım. Ustan nasıl atacak? Ustanı iyi izle. Sadece atman yeterli ÇEKIRGE abi. Çünkü aradan geçirmek çok zor olacağı için şimdiden ben atıyorum. Buralardan mecbur sıkacağım. Her şeyi yan yana atamam. Alttan dört tane atacağım, tepeden sekiz tane atacağım. Kafamda kurdum olayı. Asıl şimdi atması zor. Şimdi üç kat oldu mu bak bakalım nasıl atacağız. Şimdi çok zor olacak. Evet. Merak ettiğimde bir nokta bu, bu, bu boşluğu alacak mı şimdi streple sıkınca? Düşecek mi yani? Esneyecek mi? Esnemezse altına tahta koymak lazım. Çok kolay bir yük. Yani bağlaması çok yormayan bir yük. Tamam. Şimdi dayı, dayı yüklesin. Ne kadar çok yükleyecek var ya. Yükümüzü aldık ÇEKIRGE abi. Biliyorum, gözündeki korkuyu hissedebiliyorum. Gözünü korkutan bir yük. Ama gerçekten korkulacak bir yük değil. Nedenini söyleyeyim sana. Birbirine bağlı. Bu kaymaz aradan. Yani bizim buradan vereceğimiz baskıyla zaten alacak hepsini. İmkanı yok kaymaz.
Emin misin?
Eminim bak aralarda şey bile var. Hepsi birbirini itiyor şu anda. İnan bana bu hafif bir yük. Ben gördüğümden anlarım yük. Yani böyle üst üste koyduğum bir yük hafif olur. Geçenlerde aldım. Aynısı. Tertemiz gittim, tertemiz geldim. Bir tane bile bir şey yapmadım. Brandası yok. Evet. Şimdi geldik bir spor dalını tırla birleştirmeye. Basketbol.
Basketbol. Buradan atacağım.
Tahtalara denk getirdim.
Tahtalar ama aynen oradan atacağım. Şuradan atayım. beş tane. Şuradan atma diyor. Buradan atıyorum. Bir tane şu. Bunun ortası nere ki? Ortası bura mı bura mı?
Burası orta işte.
Bir tane buradan atayım. Hadi ayıp olmasın. Bir tane buradan atacağım. Hadi bir tane de buradan atayım en baştan. Evet. Türk milli basket takımını hatırlar mısın? Abi. Hidayet Türkoğlu.
on iki dev adam.
on iki dev adam zamanı. Şimdi bugün eğer bir hata bile yaparsam bana büyük bir zaman kaybına mal olacak. Onur abi bunları bir buçuk saatte atıyor. Üç tane de bir isabeti var. Haydi. Haydi Hidayet. Hidayet geliyor. Hidayet. Geçti. Birde bir. Uh, ah, dev adam. Zıplayarak attım.
Onur abi atamıyor mu?
O atamıyor. Rademes hiç görme. Rademes hiç atamıyor. Şu üçüncüden sekiyor geliyor. Haydi. Kim vardı? Kerem Tunçeli. Kerem Tunçeli. Kerem Tunçeli. Kerem Tunçeli. Nerede kaldı?
Yukarıda. ikide bir. Sen Onur, Onur abiyle çok takılıyorsun galiba. Geldi geri.
İkide bir. Nasıl geçmedi ya? Haydi oğlum. Cedi Osman. Cedi Osman. Haydi Cedi Osman. Cedi.
Üçte bir.
Niye atamıyorum ya? Abi zor. Zor iş. Yemin ediyorum zor iş. Çok yüksek var ya, şunun ağırlığına baksana. Çok ağır. Oh, iki, dörtte, dörtte iki.
Hadi son.
<laughs> Çok isabetli değilim ama kendim geliştireceğim bu konuda. Sondan atayım mı? Hadi bu da sondan olsun. Oh.
Beşte üç.
İki tane kaçırdık ya. Beşte üç. İki tane kaçırdık. Buradan da zorluğunu görmüş olduk. Ya zıplayarak attım bir de abi. Geçmiyor yani. Ağır. Ucunda.
Onur abinin boyu da kısa.
Onur abinin kısa mı?
Kısa mı?
Yok kısa değil, uzun ama tekniğini bilmiyor. Bu daha yüksek. Baksana dorseyle boyuna. Çok yüksek. Dediğim gibi strap atacaksın, geçeceksin abi. Bu yükün olayı bu yani. Şimdi tekrar saracağım bak. Yok abi. Strap tutuyor. Sen kaza yap, ters dön, gene o strap onu tutar. Kesilmediği sürece. beş tane strap atıyoruz tepeden. üç tane altından. dört tane altından. Haydi oğlum. Kim var basketbolcu sevdiğimiz adamlar?
Mehmet Okur.
Mehmet Okur. Eski mankenlerle sevgili olan Mehmet Okur değil mi?
Yalovalı kendisi.
Yalovalı Mehmet Okur. Haydi Yalova. Yalova'ya gelsin. Haydi Mehmet Okur. Sakin geldi. Sakin. Zıplamayacaksın. <laughs> Havada tuttum ama. <laughs> İniyordu. Zıplamayacaksın abi. Olay bu. Zıplamayacaksın. Basketbol değil. Ben bu handbol. Basketbol gibi zıplarsan.
Ama handbolda da zıplıyorlar.
Handbol da öne doğru zıplıyorsun.
O zaman beyzbol gibi yapsın.
Bak öne doğru zıplayacağım şimdi. İyi bak abi. Öne doğru. Haydi oğlum. Handbol. Ya atmıyorum ya. Çalışmıyorum ya.
Bundan sonra böyle.
Çalışmayacağım.
Abi bu nasıl bir spor ya? Cirit atlama mı ya?
Şaban!
Ne?
Buna ne denir?
Ne bileyim ben?
Cirit, cirit!
Ha, cirit.
Hayır, diğeri nerede? Bir tane daha kaldı. Hangisi kaldı? Bir tane daha atamamıştım. Daha yukarıda ha. Hangisi ki? Ha, şu ortadakiymiş. Abi zıplamadan atacağım. Cirit atma gibi atacağım bunu.
Hadi at!
Niye, lazım değil mi?
At!
Peki atayım.
Cirit atma gibi atacağım. Ciritte zıplıyor mu adam? Hayır. Bak. Gülle gülle gülle.
Beyler, buna gülle denir.
Haydi gülleci. Gülleyi hazırladım. beş beş altı kilo en az bu.
Olimpiyatlarda hep gülleden madalya alıyor ya. Heh, aynen öyle.
Boyun boşluğuna iyice yerleştireceksiniz. Sol kol ileride.
Başım döndü. Abi attım. Neyi geçmiyor?
Sen bu ara et yememişsin, gücün kalmamış.
Sevil abi et yedirsin ya. Onda uğursuzluk var.
Gücü atıyor, ayı gibiler hep McDonald's yemekten.
İltimas. Sen atar mısın abi? Ben senin elini çekeceğim. Senin atmanı istiyorum. Şunu da ben son atayım. Yok.
Ya.
Bu yağmur bastırdı. Oyun oynadık çocuk gibi. Oo, yağmur eşliğinde.
Şimdi buraları hızlandır ya da kes kardeşim.
Buralar hızlandır diyorsun, zaten hızlıyım abi. He, editçi de hızlandırsa. Tak.
Sonunda.
Ne zıplayacaksın ne de şey yapacaksın abi, döneceksin. Bu hiçbir şeye benzemez strap atma. Bunu merdivenle atıyorlar. Vallahi merdivenle atıyorlar.
Kimden öğrendin bu işi?
Ben bu atmayı kendim kendim öğrendim. Atmayı kimse öğretmedi abi. Yardım boy ortalaması kısa. Bego kısa. Eski Sevileke kısa. Macit normal. Sevileke orta. Aziz abi uzun.
Evet, tebrikler.
Hafif ama çok hafif. Bunları saralım abi, koyup geçelim.
Evet. ÇEKIRGE abi, enteresan bir yük alacağız. Açıkçası sabah aramışlar neredesiniz diye. Yani ben işimi yaptığım sürece yok Vegas'tayım, şuradayım, budur. Yani bu benim kişisel tercihimdir. Ben saatimde geliyorum, yükümü indiriyorum, yükümü alıyorum. Gerisi benim özel hayatımdır. Instagram'dan da yorumlar gelmiş. Ya bunun planını yapmak önemli. Şimdi sen bir yere takılacaksan, bir şeyler yapacaksan, gezeceksen yükünü ihmal etmeyeceksin. Onun dışında istersen git şeye, atla Uber'e, istediğin yere git. Şam'a git gel. Sıkıntı yok. Neyse, enteresan bir yük alacağız. Yükün bilgilerine bakıyorum. Yükün bilgilerine bakmak çok önemli. Ağırlığı, uzunluğu, işte ne gerekiyor, şudur budur. Orada yazıyorlar sana gönderdikleri kağıtta. Açıkçası yükü anlayamadım. Yani ağır, kırk bin pound'a yakın iki parça. Makine olabilir, coil olabilir. Ee, ama uğraştıracak bir şey olacağını düşünüyorum. O yüzden de sana güzel bir eğitim olacak. Ee, videoya da ekleyelim bunu. Ee, makinaysa en sevmediğim şey makine yani.
Niye ustam?
Makine yükleri. Nedenini de söyleyeyim sana. Tarp yapıyorsun ya bunlara. Köşeleri biçimsiz oluyor, keskin oluyor. Hepsine battaniye bağlaman lazım. Battaniye koyacaksın.
Hmm.
O battaniyeler onun için var. Uyumak için değil ha.
Ben uyumak için sanıyorum.
Yo. Meriç'te var o battaniyeden.
O uyuyor herhalde o.
Hmm. Meriç uyur.
İyi, o, o şanslı.
O şanslı. Neyse, sinir, <laughs> sinirlendirmeyelim. <laughs> Geçen zaten kızdı bana şey. Meriç'in de zor bir çalışma hayatı var arkadaşlar bu arada. Ee, şey yapmazsanız, çok yormazsanız Meriç kardeşimi bazı konularda. İnşallah yakında onunla da Türkiye ziyaretimiz olacak bir yıl içinde.
Ve bence budur. Ey be, ne döndüm be. Helal olsun sana be abi.
Evet.
Gold. Genişten al.
Burası galiba değil mi?
Direkt Meksika'da gibiyiz. Aynen burası alacağız acaba? Ben onu merak ediyorum. İnşallah şöyle bir şey falan koymazlar. Oversize oversize. Aman o arabaya dikkat et. Önce çıksın o.
Çıksın.
O paketli gördüm yükümüzü.
Şu ikisi mi?
Böyle bir şey olabilir. O böyleyse çok iyi. Hiç üzülmem.
Aynen böyle böyle.
Tarpa hiç üzülmem. İnşallah karşıdakidir.
E nasıl tarp yapacağız bunu?
Çok mutlu olurum.
Yok ya bize böyle yok yok biz
Böyle bir şey olursa da üzülmem. Çıkma. Niye? Wait outside. Okay. Daha da kır. Kır biraz daha. Gel. O tarafına bak sen. Buraya bakma, gel. Topla gel. Süper, topla. Tamam, düzelt başını. Tamam, süper. Çok seviyor ya oynamayı dorseye. Tamam abi, toz etme. Gitme, gel. Nereye gidiyorsun? Tarpı yapalım, en son tarpı gösteririz. Gel abi. Daha adam başımızda bekliyor. Ha, teyzeye bak hele ne yapıyor da. Mezarlığı gördün mü abi aşağıdan? Mezarlığa yaklaşalım. Vay amına. Mutfağımızı yapalım. Çok güzel park etmişsin bak. Tam sınırda. Anladın mı abi? Büyük insanı ne kadar fazla yorar, bu kadar fazla yorar yani. Bu da benim tarpım. Yaklaşık yirmi beş kilo falan.
Tell me, what can I do?
Şimdi yeter yetmez. Allah'ın işi. Ben bu tarpı kullanacağım. Başka da bir şey kullanamam. Yeter. Gözümle kestirdim. Yükü de birbirine yakın koydurdum ki tarpım yetsin. O kadar da piçlik yaparım arada. Şimdi buradan açıyorum. Başını kapatacak şekilde. Önünü kapatmak en önemlisi. Kapanır. Tam geldi gene. Şu şeyleri de bancilememiz lazım. Şimdi açarız. Bunu anlatayım ben. Bunu açacağız. Bağlayacağız. Çok tarp videosu çektim. Tekrar tekrar anlatmayacağım. Bitirdikten sonra bakalım ama. Tamam. Evet Çekirge abi, yükün tarpını da yaptık. Seviyesi farklı olduğu için bak burada geçiş noktası oluştu. Momentumdan bak dalga oldu. Dalgayı böyle aldık, bir şeyler yaptık. Kapattık, işimiz bitiyor. Toz, toprak, öyle mahalle içi tehlikeli bir yer, çöp. Muhteşem bir konumda yük bulduğunuz için teşekkür ederim. Burada da biri vefat etmiş. Ona da dua ediyorlar. Yakın zamanda olmuş. Ee, Garcia diye e, bir kız ve oğlan, bir çift. Onlara da buradan ailesine tekrardan başsağlığı dileyelim. Şimdi belki büyük alacağız, almayacağız. Ama e, bugünlük işimiz bitti. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.